Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Hayat Şarkısı isimli dizi hakkında bilgiler ve yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hayat Şarkısı dizisi 2016 ve 2017 tarihlerinde Kanal D'de yayınlanmıştır. Romantik, drama ve aile türündeki bir dizidir. Başrollerinde Burcu Biricik, Birkan Sokullu ve Ahmet Mümtaz Taylan gibi oyuncular paylaşmaktadır. Dizi Flames of Desire adlı dizinin Türkiye uyarlamasıdır. 2 sezondan oluşan dizi 57. bölümüyle final yapmıştır. Konusu ise Mudanya yakınlarındaki Işıklar Köyü'nde doğup büyümüş olan Bayram ve büyürken tek arkadaşı olan kan kardeşi Salih, aralarındaki bir anlaşmazlığı tatlıya bağlamak için çocukları Melek ile Kerim'i küçük yaşta nişanlarlar ve çocuklar büyüyüp evlenme çağına gelene kadar da farklı şehirlerde yaşamlarını sürdürmeye devam ederler. İki çocuk sahibi olan Bayram, ailesiyle yerleşmiş olduğu İstanbul'da işlerini geliştirip büyük bir servete sahip olsa da verdiği sözü unutmaz. Genç oğlu Kerim'i üniversiteden mezun olduğu gün yanına alarak Işıklar Köyü'nde iki kızı Hülya ve Melek ile yaşayan Salih'in kapısını çalar. Salih de verdiği söze sadıktır ve Bayram'ın gelişiyle çocukların düğün kararını kesinleştirirler. Oysa her iki ailenin çocukları geçen yıllar içerisinde kendilerine ait birer hayat kurmuş ve farklı sevdalara ve hedeflere yönelmiştir. Gençler kendi aralarında bu mecburi evlilikle ilgili kararlar alıp buldukları çözümlerle rahatlasalar da hiç hesaba katmadıkları Hülya'nın planları çoktan devreye girmiştir. Hayat Şarkısı dizisinde Hülya Cevher karakterini Burcu Biricik canlandırmıştır. Bu karakter, Hülya karakteri çok zeki, oldukça zeki, güzel ve gözü kara bir kadındır. Çocukluktan bu yana yoksullukla savaşmış, iç dünyası öfke ve isyanla dolu bir kadın. Hülya yaşadıklarından kurtulmak, zengin ve kimseye yenilmeyen biri olmak için yemin etmiş biridir. Ve bu hayattan tek kurtuluşunu küçük bir kız çocuğuyken aşık olduğu Kerim ile evlenmek olarak görmektedir. İstekleri uğruna her türlü yolu mübah gören Hülya, türlü entrikalar çevirerek Kerim ile evlenmeyi başarır. Ancak bu evlilik ona mutluluktan çok acı getirecektir. Kerim Cevher karakterini ise Birkan Sokullu canlandırmıştır.
Dizide aşkı ve nefreti arasında kalan Kerim evin yakışıklı küçük oğludur. Varlık içinde yaşamış, ailesi tarafında sürekli şımartılmıştır. Babasının zoruyla okumaya başlayan Kerim, Berlin'de maden mühendisliği okurken doğaya olan tutkusundan dolayı orayı bırakıp çevre mühendisliği okumaya başlamıştır. Yaşadığı tüm ilişkilerde bağlanma sorunu yaşayan karakter, Hülya ile anlaşmalı evlilik yapar ve ona olan duygularından emin olamaz. Melek karakterini ise Ecem Özkaya canlandırmıştır. Bu karakter ise ikinci planda kalan fedakar abla Melek rolündedir. Hasta olan annelerini erken yaşta kaybeden Melek, kendini evin annesi olarak görmeye başlamış. Kardeşi Hülya için her şeyi yapan karakter, onun tüm hayallerinin en büyük destekçisi olmuştur. İtilmişliğinin ve geride kalmışlığının yanı sıra iç dünyasında her zaman tutkulu ve hayat dolu bir kadın yaşamaktadır. Bayram Cevher karakterini ise Ahmet Mümtaz Taylan canlandırmıştır. Bayram karakteri 55 yaşında becerikli ve otoriter bir baba olan Bayram'ın Hüseyin ve Kerim isimli iki çocuğu vardır. Oğullarına aşırı düşkün olan, dediğim dedik sert bir babadır. Hareketli, sinirli bir anda parlayabilen Bayram aynı zamanda girdiği ortamlarda hemen hakimiyet kuran ve sevilen biri olarak ekranlara gelmektedir. Hüseyin Cevher karakterini ise Tayanç Ayaydın canlandırmıştır. Ailesinin ağır abisi olan Hüseyin karakteriyle ekranlara gelmektedir. Hüseyin iyi eğitim almış, güvenilir, zeki, yakışıklı ve anlayışlı biridir. Zeynep ile evli ve bir çocuk babası olan karakter yaşadığı evlilikte aradığı huzuru bulamamıştır. Zeynep Cevher karakterini ise Pelin Öztekin canlandırmıştır. Bu karakter eski bir bakanın kızı olan Zeynep ailelerin ortak çıkarları yüzünden Hüseyin'le evlenmiştir. Zorla yapılan bir evlilik olmasına rağmen kocasına çok aşık olan kadın kuruntulu kıskanç insanların arkasından iş çeviren bir kadındır. <clears throat> Hayat Şarkısı isimli dizi hakkında yorumlarda bulunduk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.